2016'da kurulan firmamız dünyada kripto cihazı üreten nadir firmalardan biridir. Aynı zamanda Türkiye'de ilk akıllı kargo otomatı üreticisi olan üyemiz, sayısal ve elektronik kart tasarımları, gömülü, sunucu, masaüstü, mobil yazılım geliştirme, endüstriyel, 3D, mekanik tasarım, analiz konularında sahip olduğu tecrübeleri paylaşacağı sunumunu gerçekleştirecek. Fatih Bey, buyurun lütfen.
Sunumu şu anda ben göremedim ama siz kendiniz görüyorsunuz herhalde.
Sunum geldi, yalnız tam ekran değil.
Tamam.
Tamamdır.
Merhabalar, Fatih Mutlu ben, ROVENMA Elektronik Genel Müdürü. Öncelikle organizasyon için bu organizasyon emeği geçen herkese teşekkür ederiz. SAHA İstanbul başta olmak üzere. Hemen hızlıca sunumuma geçeyim. 10 dakikaya sadık kalmaya çalışacağım. Firmamızı tanıtacağım, ekipten bahsedeceğim, tesislerimizden, daha sonra faaliyet alanı ve ürünlerimiz olarak devam edeceğim. ROVENMA 2016 yılında kurulmuş genç dinamik hedefleri olan bir teknoloji Ar-Ge firması. Farklı ürün gamlarına yönelerek faaliyetlerini farklı alanlarda gösterip ortak bir yetenek sergilemeye çalışıyoruz. Hikayemiz 2016 yılında kurularak başladı. Kurucu ortakların daha önce farklı hikayeleri ve çalışmaları vardı ama onları tamamlayıp bu tarafa geçtiler. Sivil sektörle ve paralelde güvenlik, siber güvenlik alanındaki donanımsal cihaz üretimiyle hikayemiz başladı. Daha sonra bu serüven farklı kurumlarla yapılan çalışmalar ve farklı ürün gamlarını arttırarak devam etmekte. Ekibimiz toplamda 85 kişiden oluşuyor. Bunun 60 tanesi Ar-Ge personeli, 25 tanesi de mavi yaka olarak çalışmakta. Oradaki ağırlığımız da tekniker olarak devam etmekte. Şirket içerisinde çok ciddi disiplinlerle çalışıyoruz. Proje yönetim araçlarımız, dosya paylaşım araçlarımız ve kullandığımız kurum içi haberleşme araçlarımız var. Aynı zamanda bir mühendislik firması olduğumuz için kullandığımız mühendislik firmasına ait çalışmaları lisanslı bir şekilde yürütüyoruz. Burada proje yönetim tarafında kullandığımız dokümanlar ve süreçler bizim hem kurum içindeki kurumsallığımızı hem de şirket içindeki dosya paylaşım sistemleri üzerinden yapılanmamızı sağlıyor. Ar-Ge faaliyetlerimizi toplamda 60 kişiyle Hacettepe Teknokent'te gerçekleştiriyoruz. Burada 2018 yılından beri buradayız. Üretim tarafımızda Ankara Kazan bölgesinin girişinde Gıdacılar Caddesi üzerinde 4 metrekarelik bir alanda gerçekleştirilmektedir.
Firmamızın sahip olduğu sertifika ve organizasyonlarda ISO'muz 27001'imiz ve çevre yönetim sistemimiz bulunmakta. Aynı zamanda tesisimize ait Tempest raporumuz ve tesis güvenliği Milli NATO gizli belgemiz vardır. Üretim ve kuruluş izin belgelerimiz de şu anda tam alacağımız dönemde pandemi dönemine denk geldi. Almak üzereyiz. Ürünlerimize ait de çeşitli ulusal ve uluslararası markalar ve başvurular, sertifikasyon başvuruları bulunmakta. Geçen ayda akıllı kargo otomatımızı İtalya'da en önemli ödüllerden bir tanesini aldık. E-Design'da Silver ödülü aldık. Bu da bizim için hem de ülkemiz için çok önemli bir ödül olarak düşünüyoruz. Multidisipliner bir ekibimiz var. Sayısal tasarım ekibimiz var, elektronik kart tasarımı ekibimiz var, FPGA kart tasarımı ekibimiz var, mekanik ve endüstriyel tasarım ekibimiz, yazılım geliştirme ekibimiz bulunmakta. Buna ek olarak da idari kadroda da ciddi bir yapımız var. Proje yönetim ekibimiz, sistem ve kalite ekipmanlarımız bulunmakta ve bunlar multidisipliner şekilde birlikte çalışıyorlar. Biz yaptığımız tüm çalışmaları az sonra göstereceğim ürünlerle birlikte her şeyi uçtan uca kendi bünyemizde gerçekleştiriyoruz. Üretimdeki paydaşlarla çalıştığımız alanlar haricinde. Birçok alana yaptığımız işlem hitap ediyor. Savunma, telekomünikasyon, finans, bilişim ve sağlık ve lojistik. Üç tane ürün gamımız var. Bunların bir tanesi doğrudan sivil sektöre hitap ediyor. Bir tanesi kamu savunma sanayi alanına hitap ediyor. Bir tanesi doğrudan savunma alanına hitap ediyor. Akıllı kargo otomatları belki denk gelmişsinizdir sokakta veya yurt dışında insanların 7/24 kargolarını alabilmesini sağlayan güvenli sistemleri, güvenli sistem. Şuradan hızlı bir şekilde geçebiliriz. İstanbul'da, Ankara, İzmir, İstanbul, Bursa, Kocaeli ve Antalya'da şu anda kurulu 300 aktif cihazımız var. Bu cihazlar siz aslında e-ticaret veya başka bir yerden kargo verdiğinizde eve değil, iş yerime değil, cihaza teslimat noktası olarak gösterdiğinizde kargonuz cihaza bırakılıyor. Bu cihazda 7/24 güvenli bir şekilde size gelen SMS'de alabiliyorsunuz. Mekanik bir dolap olarak gözüküyor ama içerisinde toplamda 265 tane sensörü bulunan tüm haznelerin ve sensörlerin yönetildiği bir akıllı otomat sistemi olarak düşünebilirsiniz. Markomat ismini verdiğimizde bu sistemin sağlık ve gıda zinciri için geliştirdiğimiz soğutuculu versiyonu. Burada da gıda alışverişlerini yönetebildiğiniz bir nokta. Burayla da İtalya ile görüşüyoruz şu anda. Bunun ticarileştirilmesi için. Aslında SAHA İstanbul'un muhatap olduğumuz noktaların genel ağı buradan sonra başlıyor.
Biz ağ güvenliği cihazlar üretiyoruz. Uçtan uca bunun tüm üretimini 4 yıldır Ar-Ge'sini yapıyoruz ve İDEF 2019'da bunun lansmanını gerçekleştirdik. 2U, 1U, masaüstü ve mini olmak üzere 4 farklı versiyonu var kripto cihazlarımızın. Buna ek olarak yeni lansmanı ve çalışmalarını bitirdiğimiz Data Diode cihazımız var ve burada da donanımsal olarak Data Diode cihazı geliştiriyoruz. Data Diode cihazı aslında doğrudan savunma sanayi firmalarının şu anda sorun yaşadığı bir konuya çözüm oluşturuyor. Onu az sonra anlatacağım. Bir de son dönemde bu video haberleşme sistemleriyle yaşanan siber güvenlikle ilgili problemlere çözüm oluşturacak yine donanımsal kriptolu bir şekilde video konferans sistemlerinin gerçekleşmesini sağlayan bir tablet benzeri bir ürünümüz var. Diğer ürün ailemizden olan da uydu haberleşme cihazı olarak bilinen, toplumda SATCOM olarak bilinen bizim ROVSAT ismini verdiğimiz uydu haberleşme sistemini 10 gigabit hızında uydu haberleşme sistemini sağlayan bir cihaz. Hızlıca ürünlerin detayına geçecek olursak az önce bahsettiğim gibi kullanım amacı sokaklarda insanların kargolarını hızlı bir şekilde almasını sağlayan sistem. Bu cihazın tüm elektronik aksamını, mekanik aksamını, tasarımını biz yapıyoruz. Çalıştığımız paydaşlarla bunun üretimini gerçekleştirip fabrikada montaj hattında ve test hattında üretiminin uluslararası sertifikasyon kapsamında üretim çalışmalarını yapıyoruz. Tam pandemi döneminde ihracata denk gelmiştik. İnşallah Eylül ayına kalmadan 3-4 ülke ihracat gerçekleştireceğiz. Dünyada çok büyüyen bir pazarı var cihazın. Ticaret sektörüyle paralel olarak büyüyor. İnsansız ulaşım sistemi gibi düşünebilirsiniz. Türkiye'de de ticaret sektörüyle birlikte büyüyor. İlk atılımı PTT yaptı. PTT'nin Kargomat 7/24 projesinin üreticisi biziz. Gördüyseniz eğer çeşitli illerde cihazın üreticisi biziz. Bu R6 versiyonu bakımı kolaylaştıran, kilit tasarımını vesaire birçok organizasyon ve tasarımın bize ait olduğu uluslararası anlamda çok ciddi ilk 3 firmadan bir tanesiyiz. Bu da sağlık sektörüne hizmet eden soğutuculu versiyon. Bundan bahsetmiştim. Biraz daha vakit iyi kullanmak için donanım cihazlarına geçelim. Biliyorsunuz günümüz toplumunda şu anda siber güvenlik anlamında çok ciddi yatırımlar yapılıyor ve dünyada buraya çok ciddi bir algı var. Ama artık yurt dışındaki algı yazılım tabanlı korunmalardan ziyade donanım tabanlı korunmaya geçilmeye başlanması. 2019 yılında Temmuz ayında Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle biz de artık yazılımdan çok donanım tabanlı korunma sistemlerine doğru eğilim gösteriyoruz. Ve bir rehber hazırlanıyor Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi tarafından. Burada da kamu kurum ve kuruluşların, askeriyenin, emniyetin, diğer kolluk kuvvetlerinin birbirleri arasında, şubeleri arasında, kurumlar arasında iletişimi artık yazılım tabanlı cihazlardan ziyade donanım tabanlı cihazlarla korunması gerektiği.
Kullandığınız radyo linklerin uçlarında bu cihazın olması gerektiği ne dair çok ciddi anlamda bir rehber hazırlanıyor. Buna ek olarak yurt dışında bu tür cihazlar finans sektöründe, sağlık sektöründe, tarım sektöründe aslında kritik olan konu veri nerede kıymetliyse bu cihazlar bu şekilde burada konumlanıyor. Çünkü verinin kaybının maliyeti bir şekilde ölçeklendirilemiyor. Dünyada 4 milyar verinin %75'i, Türkiye'de %99'u saldırıya açık bir şekilde yayınlanıyor. Sadece askeriyedeki belli alanlardaki verileri koruyabiliyoruz. Biz de aslında geliştirdiğimiz bu donanımsal tabanlı cihazla verilerinizin donanımsal tabanlı korunmasını sağlıyoruz. Uçtan uca güvenli bir şekilde verinizi şifreli bir şekilde taşınmasını sağlıyoruz. Konum gereği iki uçta cihaz oluyor. Çift taraflı transferi de koruyabiliyoruz. Tek taraflı transferi de koruyabiliyoruz. Yazılıma göre ne farkı var? En çok aldığımız soru bu. In-house yazılım tarafında in-house değil. Band genişliği ciddi anlamda siz %65 anlamında band genişliğinde bir problem yaşıyorsunuz. Sunucu ve network kapasitesini yazılım tarafında kullanamıyorsunuz. Ve zero day zafiyetlerine açıksınız. Yani yazılımlar zafiyet yedikçe kendini geliştiren bir unsur. Dönem dönemde ülkemizde bu tür saldırılarla karşılaşıyoruz. Donanımsal tabanlı bir cihaz yaptığınız zaman tak çalıştır modunda herhangi bir band problemi diyemeyen tamamen elektronik tabanlı bir yapıya dönmüş oluyorsunuz. Ve aslında kümülatifteki maliyetini daha uyguna getiriyorsunuz. Çünkü yazılımı geliştirdikçe herkes bunu yaşıyordur. Band genişliğinden farklı alanlardaki kayıplarla karşılaşıyorsunuz ama donanımda böyle bir problemimiz olmuyor. Biz bu cihazın tüm avantajları, özgün üretimi bize ait. Herhangi bir şekilde yurt dışından hazır alıp kullandığımız bir konumuz yok. Elektronik kartları, sayısal çipleri, FPGA kart tasarımlarını tamamen kendi bünyemizde gerçekleştiriyoruz ve tamamlıyoruz. Birçok altyapı olarak da Türkiye'deki firmalarla çalışmaya çalışıyoruz. Connect 4 bazında bile ona dikkat ediyoruz. AES 256 bit 14 roundda şifreleme yapmaya çalışıyoruz. 10 giga hızına çıkabiliyoruz ki Türkiye'de bu hızlara çıkan başka bir firma yok. Sadece 500 megabitler görülüyor bazı cihazlarda. Ona ek olarak bütün modlarda şifreleme yapabiliyoruz. Ve 2 mikrosaniyede bir gecikmemiz var ki bu yok denilecek az bir insanın gözle ayırt edebileceği bir gecikme değil. Buna ek olarak yedekli cihaz yapısıyla da dünyada ilk olarak bu modeli oluşturduk. Cihaz tamamen tak çalıştır modunda herhangi bir arızası bir modülde gerçekleştiğinde kendini tamamlayabilecek ve devam ettirebilecek bir durumda. 10 gigabit hızında yedekli, tamamen yedekli bir cihaz dünyada da model olarak yok. Zaten dünyada bu cihazı üreten 4-5 tane firma var. İşte Thales, Engage Blake, Crypto AG, var. Zaten Thales bu tür konularda işte Gemalto, SafeNet Gemalto'yu aldı, Gemalto Thales'i aldı gibi konular var. Biliyorsunuz 45 gün önce yaklaşık Washington Post'ta bir haber çıktı. Kripto AG ürünlerinin CIA ile anlaşması sonucunda 120 ülke dinlendi diye. Maalesef bizim ülkemizde de Kripto AG kullanan bazı kurumlar vardı. Biz yıllardır uyarmamıza rağmen burada bir geçiş olmadı ama bu haberden sonra biraz daha hızlandılar geçişi. Yani bütün dünya aslında kendi güvenliğini güvendiği ülkeler üzerinden veya kendi markalarını oluşturarak sağlıyorlar ve bütün kamu kurumlarını bu anlamda ciddi anlamda bu cihazlarla yapılandırıyorlar. Hatta İsrail'de artık evlerde modemlerin arkasında modem olarak bu cihazlar kullanılıyor. Çünkü insanlar kendi iletişimlerini ve veri güvenliğini korumak onlar için önemli bir noktada. IS 256 bütün üzerine geliştirdiğimiz kendi core'larımız ve kendi algoritmalarımız bulunmakta. Bu çok fazla soru geldiği için söylüyoruz. Herhangi bir paketimizde ek paket eklemeden doğrudan transferini gerçekleştirebiliyoruz. Diğer bir ürünümüz yine daha önce bahsettiğim L2 idi. L3 seviyesinde IP kripto cihazı. Burada biz bir tünellemeyle yapabiliyoruz bu sistemi. Böylece sizin L3 hattınızı L2 koruma gibi yapıyoruz. L2, L3 koruma demek aslında L2 hattınızı komple koruma, L3 verinizi korumak gibi oluyor. L2 ise ikisini birden koruyabilir bir yapıda bu transferi gerçekleştiriyoruz. Tünelleme modu Türkiye'deki birçok kamu kurumu L3 hattı kullandığı için biz L3 hattını L2 şifrelemeyle tünelleme yaparak burada veri güvenliği sağlayabiliyoruz. Data diyot cihazlarını da bu arada kripto cihazlarıyla da son dönemde Aselsan'la birlikte çalışıyoruz. Onlarla çok ciddi işbirliğimiz var. Kısmi olarak Havelsan'la da çalışmak üzereyiz ama Aselsan'la daha fazla ilerledik. Kamu kurumlarına Aselsan'ın o noktadaki yıllardır sürdürülegelen güvenliğini ve bakım onarım tarafını kullanıyoruz. Onlarla işbirliği yapmak bizim için de önemli oldu. Çünkü güvenlik ürünü olunca yurt dışındaki ürüne sen kimsin denmiyor ama ROVENMA siz kimsiniz diye soru soruluyor. Bu soruyla çok karşılaştık. Size niye güvenelim oluyor ama yıllardır kendi BT kabininde Thales ürünü bulunduruyor. Hala bulunduruyorlar. Maalesef bu tarz sorunlarla karşılaşmıyor değiliz. Hala günümüz Türkiye'sinde bu tarz sorunlar devam etmiyor değil. Diyot cihazı da aslında verinin tek yönlü transferi noktasında kullanılan network ağını koruyan bir yapı. Endüstride de çok fazla kullanılıyor ve yurt dışında fabrikalarda da kullanılan bir konu. Güvenli bir yapıdan güvensiz bir yapıya veri transferinde sağlanıyor. Güvenli ne demek, güvensiz ne demek? Aslında bizim kendi network yapımızdan örneğin internete bağlı bir yapıya veri transferi yapılmak istenirse diyot cihazları kullanılıyor. Şu anda bizim güncel olarak aktif birçoğumuzun muhatap olduğu Milli Savunma Bakanlığı'nın tesis güvenliği kapsamında veya daha değişik güvenlik kapsamında intranetle internetin birbirinden ayrı tutulması gerekliliği var.
Ama bu iki yapı arasında birbirlerine veri transferi yapması gereken noktalar var. Bunu genel olarak geleneksel yöntemlerle USB ile vesaire yapmaya çalışıyoruz şu anda. İşte diyot burada tam olarak bu işi çözmeye yarıyor. Siz iki hat arasında diyot sistemini bağlıyorsunuz. Diyot bir taraftan diğer tarafa veri transferini yapabiliyor. Diğer taraftan herhangi bir siber saldırı gerçekleştirdiği zaman diğer taraftan kapalı olduğu için, hatta kendini kapattığı için siz herhangi bir saldırıyla saldırıya karşı kendinizi koruyor ve izole edebilir duruma getirebiliyorsunuz. Türkiye'de çok yaygın bir cihaz değil. Bunun da 10 gigabit hızında Türkiye'de ilk üreticisi olarak biz bunu şu anda askeri anlamda testlere göndermeye başladık. Burada da Aselsan'la çalışıyoruz. Biz Aselsan'a doğrudan cihazı üretici firma olarak çalışıyoruz. Yani işbirliği ortağıyız gibi düşünebilirsiniz. Alt yüklenici gibi çalışmıyoruz. Burada tek yönlü veri akışını güvenli bir şekilde dosya transferleriniz, e-postalarınız, görüntüleriniz, kameralarınızı tek yönlü bir şekilde karşıdan bir veri transferi beklemiyorsanız bu noktada konumlandırabilirsiniz. Hani biraz siber güvenlikte bir ürünü anlatırken ihtiyacı tam olarak bilmediğimiz için sorunu anlatmamız gerekiyor aslında. Temelde bütün firmaların yaşadığı sorun bu olduğu için bunu bu şekilde anlatabiliyoruz. Örneğin yurt dışında insansız hava araçlarında bu cihaz kullanılıyor. Nedir? İnsansız hava aracına bir talimat gönderilmek istenirse ya da insansız hava aracından merkeze bir bilgi gönderilmek istenirse araya girilip siber güvenlikle cihaza bir sıkıntı verilmesi istenmiyorsa diyot cihazıyla bu veri transferi gerçekleştiriyor. Yoksa siz bunu bir hat üzerinden yapmaya çalıştığınızda bu hatta sızılması, hat üzerinden cihazın güvenli alanına müdahale edilmesi, siber DDoS saldırılara muhatap bırakılması sonucu cihazın kontrolünü ya da cihaza bir virüs kaybına sebep olabiliyorsunuz. Bu yapı aslında genel olarak bunu engelliyor. Video konferans çözümümüz de aslında son dönemde yaşanan, Zoom'dan sonra yaşanan siber güvenlik açıklarını engellemek üzere geliştirdiğimiz bir ürün. Yine donanımsal bir tablet gibi taşınabilir, 15 inçlik bir yapı olarak düşünebilirsiniz. Burada sizin çalışmak istediğiniz yazılımı ki bu noktada bizim yaptığımız araştırmalarda yerli olarak geliştirilen video konferans sistemlerinin birçoğu WebRTC altyapılı olduğu için cihaza doğrudan entegre edilebilir durumda. Siz bu iki cihaz arasında bu cihazı İki uçta da bu cihazı konumlandırıyorsunuz ve görüşmelerinizi bu cihaz üzerinden yapıyorsunuz. Üçüncü bir kişi hatta girmek istediğinde sizin verinizi ya da konuşmanızı ya da görüntünüzü veya sesinizi şifreli bir şekilde karşısına çıkacağı için herhangi bir şekilde donanımsal olarak uçtan uca korunmuş oluyorsunuz ve üçüncü bir kişi sizin konuşmanıza erişemiyor. Bunu şu anda birçok firma ulusal seviyede ve uluslararası seviyede yazılım tabanlı yapıyor ama bunların çok ciddi DDoS saldırılarıyla çok rahat kesilebildiği, kablo erişimiyle çok rahat, çok basit bir iki aksamla bu hatların dinlenebildiği ve görüşülebildiği çok aşikar. YouTube'da basit bir video taraması yapsanız bile bulabiliyorsunuz. Onun için FPGA tabanlı bir donanım sistemiyle biz uçtan uca bir sistemi sağlayabiliyoruz. Aslında bizim çözümlerimizin hepsinin doğasında donanım tabanlı bir çözüm var ve biz bunu çip düzeyinde bile geliştirebiliyoruz. Bunları geliştirebilmek için de yaklaşık 4-4,5 yıllık bir emekle ortaya çıktı bütün ürünler ve bunların hepsine biz Kimdi ailesi olarak bakıyoruz. Hızlıca uydu haberleşme cihazından da bahsedeyim. Bu da donanım tabanlı bir ürün ve Satcom üründe uydu haberleşme sistemini sağlayan son teknoloji hatlarıyla ihtiyaçlara yönelik 1U veya 2U sisteminde kesintisiz iletişimi sağlayabilecek, isterseniz şifreli iletişimi sağlayabilecek bir yedekleme cihazı. Çift yönlü iletişimi sağlayabiliyor. 25 MHz'e kadar band genişliği sağlayabiliyor. Trafik önceliği yapabiliyoruz. Kabin boyunu istediği şekilde 1U ya da 2U olarak geliştirebiliyoruz. Bu yurt dışında ATM'lerde de kullanılabiliyor, kamu kurumlarda da kullanılabiliyor. İnsansız hava araçları, havacılık sistemlerinde de çok ciddi anlamda kullanılıyor. Ve biz bunu yine tüm koru geliştirilmesi ve mühendislik çalışmalarını yine kendi bünyemizde yaparak şu anda çalışmalarını tamamlamış bulunmaktayız. Teşekkür ederim.